Seçim çalışmalarını sürdüren Millet İttifakı'nın ortakları projelerini anlatmak yerine yapılanları eleştirmeye devam ediyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Cumhurbaşkanı Yardımcılığı, Bakanlık ve vekil sözü alan Saadet Partisi, CHP'nin "Bu hükümet dünyanın en iyi işini bile yapsa eleştiriniz" mottosuna hızlı adapte oldu. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, partisinin Konya Teşkilatı'nın bir otelde düzenlediği toplantıda 20 yıldır yapılan yatırımları hedef aldı. "Biz yalan söylemeyiz, iftira etmeyiz" diyen Temel Karamollaoğlu şunları söyledi.
Yatırım olarak da o kadar çok israf var ki tarif etmek mümkün değil. Siz hiç durduk yere devlet bir yatırım yaparken devletten beklenen nedir? Bu yatırımı yaptığımız zaman bu yatırım o bölgedeki insanlara hangi faydayı sağlar? Öyle mi? Siz size fayda sağlamayan bir yatırım yapar mısınız? Yok. Bir yerde havaalanı var demek için havaalanı yapılmaz. Onun dışında biz bazen bazı kelimeleri ben kullanınca garipsiyorlar. Ama her yatırım okul da dahil, havaalanı da dahil buna, cami de dahil, kullanma imkanı varsa yapılır. Siz dağın tepesine ne yaparsanız yapın, okulda yapsanız, camide yapsanız israf olur. İsraf çok geniş bir kapsam. Bugün Türkiye'de yapılan yatırımların emin olun belki %90'ı israf kapsamına girer. Halbuki milletin kendi ihtiyaçları var. Fabrikaya ihtiyacı var. İnşallah biz iktidara geldiğimizde Mayıs seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanı olarak Kılıçdaroğlu makamına oturduğunda bu politikaların hepsi değişecek. Tamam. Biz her ilde en az bir yerine göre birkaç tane tesisin kurulmasını arzu ederiz. Böylece o ilde doğup büyüyen insanlar kendi bulundukları yerde iş imkanını elde etmiş olurlar. Durduk yere göç.